Merhabalar herkese ve hiç kimseye merhaba. Ferdi Tayfur'dan bahsedeceğim. Ferdi Tayfur'u savunacağım. Biraz kibirli Marksistlerden, çok bilmiş komünistlerden bahsedeceğim. Bir avuç marjinal solcudan bahsedeceğim biraz da. Tele1'den, Merdan Yanardağ'dan ve Tele1'in sunucusu Musa Özuğur'dan bahsedeceğim. Ve neden bahsettiğimi de söyleyeceğim. Ferdi Tayfur hayatını kaybetti 2 Ocak günü. 2025 yılına Ferdi Tayfur'un ölüm haberiyle girmiş olduk. Ve ben naçizane bir video yaptım. Ferdi Tayfur'u sevdiğimi, Ferdi Tayfur'un şarkılarını çok beğendiğimi ve muhteşem bir sesi olduğundan bahsettim. Ve bunun tamamen öznel bir mesele olduğundan da bahsettim. Ve 80'lerin sonu 90'ların başında çocukların ve gençlerin hayatında Ferdi Tayfur'un yeri nedir, ne değildir üzerine konuşmaya çalıştım. Ancak tam o sıralarda hem Ferdi Tayfur'un cenazesi vardı hem de Tele1 televizyonunda önce Ferdi Tayfur hakkında ve arabesk müzik hakkında tırnak içinde bazı ifadeler kullanılıyordu. Bir sunucu, işte Musa Özuğur, ismini yanlış hatırlamıyorsam Tele1 televizyonunda Ferdi Tayfur için berbat müzik yapıyordu ifadesini kullandı ve onu eleştirip biraz da böyle istiskal eder bir konuşma yaptı. Sanki babasının YouTube kanalında konuşuyormuş gibi, sanki YouTube'da kanal açmış da konuşuyormuş gibi bir kurumsal simge altında, Tele1 simgesi altında rahatlıkla onlarca yıl sanatla uğraşmış birine kendi öznel fikirleriyle ifadesini, düşüncesini söylemiş oldu. Hadi bunu da geçtik. Onu dinleyenleri de rahatsız eden ifadeler kullandı. Ben linç kültürü taraftarı olmamakla birlikte ve kendisini de linç etmeyeceğim bunu söylemekle birlikte aslında onun yaptığı şeyin tesadüfen olmadığını anlatmaya çalışacağım. Tele1, Merdan Yanardağ, marjinal solcular, çok bilmiş komünistler, her şeyi önceden bilen Marksistler üzerine biraz konuşmak istiyorum. Aslında Türkiye'nin açmazlarından biri tam bu konu. Kimseyi üzmek, kızdırmak, kırmak gibi niyetim yok. Bunu da baştan söyleyeyim. Ben en başta yaptığım Ölümsüz Ferdi Tayfur adlı videoda aslında buna biraz değinmiştim. Ne siyasal İslamcıların, ne über milliyetçilerin, ne de bu komünist ekibin Ferdi Tayfur görmezlikten gelişleri, onları umursamayışlarının benim için bir önemi yok. Bence sizin için de bir önemi olmasın. Ben rahatlıkla çok sevdiğim, çok saydığım, Müziklerini dinlerken zevk aldığım, yaptığı müziğin iyi bir müzik olduğunu düşündüğüm, sesini çok beğendiğim Ferdi Tayfur'u dinlerken ne Marksistlerden, ne komünistlerden, ne İslamcılardan, ne siyasal İslamcılardan, ne über milliyetçilerden, ne başka birilerinden izin almıyorum. Ve siz de büyük ihtimalle izin almıyorsunuz. Bunu düşünenleriniz varsa bence almayın. Bu hiç kimseyi ilgilendiren bir durum değil. Ancak sorunumuz şu. Türkiye'de 1960'lardan itibaren önemli bir sol damardan bahsedebiliriz. Türkiye İşçi Partisi'nden bahsedebiliriz. Türkiye Komünist Partisi'nden bahsedebiliriz. CHP'den, artık ortanın soluna geçmiş olan CHP'den bahsedebiliriz. Bugünkü işte mevcut olan sol partilerden bahsedebiliriz. İşte işin içine biraz Türkçülük katmış olan sol partiler, biraz Kürtçülük katmış olan sol partiler, neyse karışımlardan bahsedebiliyoruz. Ancak Türkiye'deki bu 60'larda özellikle güçlenen, sesleri çıkan, yazarlar, çizerler, sanatçılar yetiştiren sol grupların hep anlamadıkları bir şey oldu. Hep dediler ki, yahu biz bu kadar uğraşıyoruz, işte Marksizm için, komünizm için, faşizmden kurtulmak için, işte İslamcılara karşı, şeriate karşı, gericiliğe, irticaya karşı bu kadar mücadele ediyoruz. Ama neden halk bizim yanımızda değil? Çünkü bunu söyleyen, halkın yanında olmasını isteyen Türkiye'deki Marksistlerin, komünistlerin bir atasporu vardır, bir ideolojik sporu vardır. Halkı boydan boya aşağılamak, tepeden tırnağa aşağılamak. İşin garip tarafı sadece bu halktan biraz daha fazla okumuşlardır. Başka hiçbir şey olmayan bu Marksist komünist ekip, bu marjinal solcu ekip, bugün Tele1 solculuğu da diyebiliriz biz buna. Bu ekip biraz daha Anadolu insanının genelinin ortalamasından biraz daha fazla okudukları için belki zeka ortalamaları 2-3 puan, 5 puan belki IQ'leri daha yüksek olduğu için kendilerini bu halkın çobanı, güdücüsü, efendisi falan zannettiler. Ve yıllarca bununla uğraştılar. Yıllarca bunu bir türlü anlayamadılar. Yani biz doğru yoldayız, biz doğru iş yapıyoruz, biz aydınız, biz entelektüeliz. Bu cahil halk neden bizim yanımıza gelmiyor? Bu cehalet nasıl bitecek diye düşündüler. Hakkını yemeyelim. Zamanında Alev Alatlı aydın despotizmine ciddi ciddi parmak basan, aydın despotizminin ne olduğunu göstermeye çalışan Bir tavır ortaya koymuştu 1980'lerde Yalçın Küçük'e karşı. Ve biz 1990'larda mesela Alev Alatlı Yalçın Küçük'ün bir televizyon tartışmasını görmüştük. Dönemin HBB televizyonunda Türkiye'nin, Türk tarihinin gördüğü en önemli tartışmalardan biriydi. Çünkü Yalçın Küçük bir komünistti. Yalçın Efendi bir Marksistti. O bir solcuydu. O tavizsiz bir solcuydu ve herkesin maskesini düşürmüştü. Ferdi 12 Eylülcülerin sanatçısıydı. Ahmet Altan 12 Eylülcülerin romancısıydı. Komünist olmayan, Marksist olmayan, Marksizmle bağlantısı olmayan hemen herkes ya büyük bir gaflet ya da çok büyük bir dalalet içindeydi. Ve hatta büyük bir hiyanette de bulunuyor olabilirlerdi. Ve biz on yıllarca bu kibirli Marksistlerin, çok bilmiş komünistlerin ve bu bir grup marjinal solcunun memlekette tırnak içinde terör estirdiğini gördük. Öyle günler yaşadı ki memleket, Oğuz Atay'ın Tutunamayanlar romanı yayınlandığında bu sol arkadaşlardan bazıları kalkıp Tutunamayanlar romanında insan yok deme cüretini gösterdiler. Çünkü Oğuz Atay komünizmden, Marksizmden, solculuktan feragat etmiş, onu bırakmış. Bu iş böyle gitmeyecek, bununla olmayacak bu iş demiş biriydi. Bu bagajı vardı, bunu biliyorlardı. İkincisi, kitabında komünizm yoktu. Komünizmi övmüyordu. Kapitalizmi yerden yere vurmuyordu. Veya işte karma ekonomiyle bir problemi yoktu. Çünkü işbirlikçi hainin tekiydi. Ve biz bir baktık 2000'lerde o kibirli Marksistlerden, çok bilinmiş komünistlerden geriye mesela Kurtlar Vadisi'nin 97 bölümünü bizzat görmezlikten gelen bir ekiple karşılaştık. Bizzat görmezlikten gelindi. Müziklerine ödüller verilmedi. Ardından bu dizideki oluşturulan muhteşem karakterler üzerine kimse konuşmadı. Kurtlar Vadisi'ni izleyenler cahil halk tabakası olarak nitelendirildi bir kesim tarafından. Aynı Ferdi Tayfur'a yapıldığı gibi. Şimdi ben Ferdi Tayfur'u savunuyorum. Çünkü ben Ferdi Tayfur'u seviyorum. Çünkü bence Ferdi Tayfur çok güzel bir müzik yaptı. Ha başka biri kalkmış demiş ki Ferdi Tayfur'un müziği berbattı. Bu sizin probleminiz. Ben nasıl Ferdi Tayfur iyi bir sanatçı değil mi? Bu benim problemim olur. Sen de Ferdi Tayfur beğenmediğinde bu da senin problemin olur. Ancak sen komünist olduğun için, sen marjinal bir solcu olduğun için, sen marksist olduğun için veya sen siyasal İslamcı, über milliyetçi falancı filancı olduğun için Bana gelip ahkam kesemezsin. Nasıl ahkam kesemezsin? İşte bunlar ahmaklar, cahiller sürüsü, kaderci yığınlar. İşte bunlar kandırılmış, kıstırılmış, köşeye sıkıştırılmış kalabalıklar. Hadi canım sen de diyorum en kibar ifadesiyle. Hem Tele1'e, hem Merdan Yanardağ'a, hem Emre Kongar Hoca'ya, işte halkımızda anlamak lazım diyen o bağışlayıcı kibrine, hepinize hadi canım sen de deme hakkını kendimde görüyorum. Ben Ferdi Tayfur dinliyorum, Bob Dylan dinliyorum, Rahmaninoff dinliyorum. Acaba bundan sonra bu bir grup, bir avuç marjinal solcudan, bu kibirli Marksistlerden, komünistlerden izin mi almalıyım? Ya memlekette bu kibirli Marksistlerden, bu her şeyi bildiğini zanneden şeriatçılardan, bu über milliyetçilerden artık bize gına geldi. Her şeye müdahale ediyorlar. Her şeye bir lafları var. Herkesin bu işine burunlarını sokuyorlar. Yani siz kendi kendinize, kendi halinize Ferdi Tayfur'un Emmioğlu şarkısını dinlediniz diye, Sabahçı kahvesini dinlediniz diye sizi rahatlıkla mevcut iktidar partisinin payandası olarak görebiliyorlar. Yani at izi it izine karışmış. Adam utanmasa Ferdi Tayfur'u AK Parti kurulmadan 20 yıl önce tasarlamıştı, bugünlerin gelmesini sağlamıştı falan diyecek. O kadar komploya inanıyor. Ferdi Tayfur çok öznel, çok bireysel bir müzik yaptı ve apolitik bir müzik yaptı. Ha bu hoşunuza gitmiyor mu? Dinlemezsiniz, olur biter. Buyurun politik olan, çok politik olan müzisyenleri dinleyin. Parti programlarında şarkı söyleyen, parti programlarında oy toplayan müzisyenleri, sanatçıları dinleyin ki bunları dinlerken de bence bir şey aklınızda tutun. Halk partici sanatçıyı sevmiyor. Partici yorumcuyu sevmiyor. Orhan Gencebay Spotify'da birkaç yüz bin dinleniyor. Bunun nedeni onun artık bir partici olması. AK Parti'nin mitinglerinde bulunması, orada konuşuyor olması. Bu memlekette artık Mustafa Ceceli çok sevilmiyor. Yavuz Bingöl aynen öyle. Hatta bu memlekette bence Sabahat Akkiraz da artık o kadar çok dinlenmiyor veya Onur Akın. Çünkü onlar mesela Kıraç. Çünkü bunlar particilik yaptılar ve sanat ve o beğenmediğiniz ortalama halk particilik yapan sanatçıyı bir kenara ayırıyor. Onları bir sıyırıyor. Kardeşim sen bir kenarda dur diyor. Çünkü hakikaten sanatçı politik olduğunda, daha doğrusu partici olduğunda, X partisi, Y partisi, Z partisinin olduğunda bir bakıyorsunuz hakikaten insanlar o partiden soğuyorlar, pardon o sanatçıdan soğuyorlar, olup bitiyor. Ferdi Tayfur'un müziği Naçizane kanaatim güzel bir müziktir. Evet, yüzlerce şarkısı vardır. Bazıları hiç dinlenemez haldedir. O kadar kötüdür. Bazı şarkıları harikadır. Bazı albümlerinin bütün şarkıları çok güzeldir. Ve biz bunun iznini Tele1'in sunucusu Musa'dan, Tele1'in sahibi Merdan'dan, Tele1'in sahibi, Tele1'in büyük hocası Emre Kongar Hoca'dan izin almıyoruz. İzin almayacağız. Size itaat eden falan yok. Size soran da yok. Hani siz böyle lütufta bulunmuş gibi efendim işte varoşların sanatı falan deyip güya analiz yapıyorsunuz ya. Yani Türkiye'nin 80 milyonun belki 70 milyonunun dinlediği, belki 60 milyonun dinlediği, belki 40 milyonunun ezbere bildiği adamlara bunların hepsi varoş deyip geçebiliyorsunuz ya. Kafanızda ideolojik saplantılar var, dogmatik düşünceler var, köy var, kent var, işte ortada varoş var. Varoşa sıkışmış, gecekondu ve müzik minibüslerde kalmış neslin şarkıcısı Ferdi Tayfur deyip duruyorsunuz. Ve tabii ki Ferdi Tayfur gibi çok özel bir yeteneği, çok özel bir sanatçıyı kaçırmış oluyorsunuz. Sonra oradan çıkıp kadercilik, işte emekli zamlarını itiraz etmeyen halkın oluşmasında arabesk müziğin etkileri falan üzerine analizler yapmaya çalışıyorsunuz. Hadi canım sen de derler adama. Gerçekten bu halk Ferdi Tayfur'un İçim Yanar şarkısını, Sabahçı Kahvesini, işte neyleyim sen yoksan eğer dünyanın servetini dediği için mi emekli maaşlarına, emekli zamlarına sesini çıkarmıyor, köprü zamlarına sesini çıkarmıyor? Gerçekten böyle mi? Yani konumuz şu, Ferdi'yi ortadan kaldırırsak, diğerlerini de ortadan kaldırırsak, rahmetli Müslüm'ü de, Orhan'ı da ortadan kaldırdığımızda hakikaten mevzu çözülecek mi? Ha şunu derseniz, Türkiye'deki genel zihniyetin bir dışa vurumudur müzik, arabesk müzik ve bu dışa vurumlardan biri de budur dediğinizde bunu tartışabiliriz. Ama yani Ferdi dinlediler ve emekli maaşlarına yapılan zamlara sesini çıkarmadılar dediğinizde hadi canım sen de derler adama. Bu kadar bilmeyin her şeyi. Çok biliyorsunuz sayın Marksist arkadaşlarım, sayın komünist arkadaşlarım, sayın marjinal solcu arkadaşlarım, sayın İslamcı, çok İslamcı arkadaşlarım, sayın über milliyetçiler, her şeyi çok biliyorsunuz. Bir bırakmıyorsunuz şu millet ağzının tadıyla Ferdi Tayfur'u dinlesin. Biz Ferdi Tayfur'u savunacağız. Ben Ferdi Tayfur'u savunacağım. Ben Ferdi Tayfur'u seviyorum. Sevmeye devam edeceğim. Ve sizden izin almayacağım. Hiçbirinizden izin almıyorum. Hiç kimse de almayacak. Öyle sizin aman efendim onlar da dinlesinler. Sizin bağışınıza, lütfunuza da kimsenin ihtiyacı yok.
Evet, zevkler ve renkler tartışılmazmış diyor bazıları. İsterseniz tartışabiliriz de. Ama öyle 3-5 tane kitap karıştırıp gelip karşımıza hemen efendim minibüsçü müziği, gecekondu müziği, ya işte kadercilik buradan çıktı, bunun siyasal uzantılarını burada görüyoruz gibi bilmiş bilmiş laflar etmeyin. Sonra en az sizin kadar okumuş, hatta sizden kat be kat daha fazla okumuş, en az sizin kadar felsefe, dünya tarihi, Türkiye tarihi, yakın tarih bilen, en az sizin kadar müzik bilen birileri çıkar, sizi utandırır. Meydanı boş buldunuz, değneksiz dolaştınız. Bence değneğinizi falan hazırlayın ama bu kadar olmaz. Çok bilmeyin her şeyi. O nefretiniz halinizden okunuyor, onu fark ediyorum. Ama Ferdi Tayfur nefret edilecek biri değil. O kadar çıldırmış ki bu toplumda bazı kesimler, bazı insanlar Ferdi Tayfur'dan nefret ediyorlar. Yahu nefret edecek bir Ferdi Tayfur mu kaldı? Ferdi Tayfur bu memlekette eleştirilecek 79 milyon 999 bin 999. kişi. Onu mu eleştiriyorsunuz? Ve neyin eleştiriyorsunuz? Ayrıldığı sevgilisine şarkı yazdığı için mi? Ulaşamadığı kadına şarkı yazdığı için mi? Veya çok sevdiği kadınla tekrar beraber olma isteğini anlattığı için mi? Buna mı kızıyorsunuz? Bu mu gecekondu kültürü? Bu da mı minibüsçülük? Hem öyle olsa ne olur? Hiçbir şey olmaz. Ama 60'larda Oğuz Atay'a bunun kitaplarında insan yok diyenler, işte 70'lerde bunun kitaplarında insan yok diyenlerin hiçbirinin adını bugün kimse hatırlamıyor. Ve Oğuz Atay bugün memleketin en ünlü, en büyük ve hakikaten en değerli yazarlarından biri. Ferdi Tayfur geleceğe kalacak. 90'larda Ferdi Tayfur, 2000'lerde Sagopa Kajmer. Bir şekilde geleceğe kalacaklar. Büyük ihtimal Ferdi Tayfur daha çok kalacak. Çünkü onlar belli nesillerin sesi oldular. Belli nesillerin yankısı oldular. Siz ne oldunuz? İstemezük. Burun bükmeler, dudak bükmeler. Sizi de kimse hatırlamayacak. Merdan Yanardağ Abdullah Öcalan'ına empati kurduğun kadar keşke bu Anadolu insanının Ferdi Tayfur sevgisine de biraz empati kurabilseydin. Öyle yalancıktan özürler falan. Ama siz aynı fikirdesiniz. Hepiniz aynı fikirdesiniz. Çünkü siz üstünsünüz. Cahil halk Ferdi Tayfur dinliyor. Kitap da okumuyor. Anca şarkı dinleyip ağlıyor diye düşünüyorsunuz. Ve sanırım yanılıyorsunuz. Halk 100 şey yapar, 70'i yanlış. Yapar insanlar, yanlış yaparlar. Halk cahil de olabilir. Ama böyle olmadık yerlerden, olmadık eleştirilerle onlarca yılını tüketmiş bir Marksizm, komünizm, Onlarca yılını tüketmiş bir çok bilmiş solculuk. Onlarca yıldır ensemizde boza pişiren siyasal İslamcılar, über milliyetçiler. Yahu bizi rahat bırakın. Ferdi Tayfur'u seviyoruz. Sevmeye devam edeceğiz. Ferdi Tayfur çok büyük bir sanatçı. Biz de o çok büyük sanatçının icra ettiği şarkıları dinlemeye devam edeceğiz. Her anlamlı dakikamızda, saatimizde bir Ferdi Tayfur şarkısı aklımıza gelecek. Tamam. Bu konuda anlaşalım. Siz de ne yapıyorsanız yapın. İster gidin politika yapın, ister gidin ona buna sataşın, ister gidin onu bunu küçümseyin. Biz Ferdi Tayfur gibi mütevazı olmayı tercih ediyor olabiliriz. Ben mesela öyle tercih ediyor olabilirim. Neyse, mevzuyu da çok uzatmayalım. Eğer izinler olursa Türkiye'deki bir grup çok bilmiş bir avuç Marksistin, komünistin, marjinal solcunun veya dediğim gibi işte İslamcıların, über milliyetçinin izni olursa biz Ferdi Tayfur dinlemeye devam edeceğiz. Ah, kötü haber. Sizden izin isteyen falan da yok. Öyle lütufta falan da bulunmayın kimseye. Hadi canım. Herkes işine. Ferdi Tayfur dinlemeye devam. Teşekkür ederim. Desteklerinizi beklerim. En yakın zamanda görüşelim. Selamlar ve saygılar diliyorum.